Merhaba arkadaşlar. Saatlerimiz gece 11'i gösteriyor şu anda. Vinç gözükmüyor ama bu saatte bir tır geldi ve biz de şantiyede kaldığımız için şu an 55 metre yükseklikte kule vince çıkacağız ve tırı boşaltacağız. Hadi hep beraber boşaltalım. Şantiyeye geldik. Şantiyede prosedür şu arkadaşlar. Arabayı böyle çıkış yönüne doğru park edeceğiz. Bunu da söylemeden geçmeyeceğim tabi. Evet, vincin ışıklarını yaktım. Yaklaşık 55 metre uzunluğunda sahamız bu şekilde. Evet. Sembol da iyi gözüküyor ha. Şantiye arabamız uçak gibi gözüküyor. Evet, şimdi yukarı çıkacağız yavaş yavaş arkadaşlar. Takipte kalın. Lütfen videoyu beğenip bizi takip eder misiniz? 100.000 olalım artık.
Evet. İkinci dinlenme yerimize geldik. Ben komple yakacağım. Evet. Işıkları da yaktım. Şu an aşağısı net gözüküyor. Hepsini yaktım. Bu makine torklu liver arkadaşlar. Bakın. Bıraktım şimdi. Makine yarım tur atar. Kontrol yarım tur atar. Sonra durur. Frensiz bir makine. İçerisinde hiçbir şekilde gözükmüyor bu arada. Evet. Şöyle.
Evet, tırı hızlı bir şekilde boşaltmaya başlıyoruz şu anda. Burada tabii videoyu hızlandırdım arkadaşlar. Daha net olsun diye. Çünkü bir yaklaşık 40 dakika sürdü tırı boşaltmamız. 3 kişiyle, 3 kalıpçıyla bu tırı yaklaşık 40 dakikada boşalttık. Hızlı bir şekilde şu an 4 malzememiz kaldı. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde indiriyoruz. Ve bitti.